Evet, bu dersimizde Kali Linux'te kullanıcı farklılıklarını ve dosya ve dizinler üzerinde izin işlemlerini göreceğiz. Öncelikle kullanıcı farklı farklılıklarıyla başlayalım. Linux'u yeni indirdiğimizde, daha doğrusu Kali'yi, temelde bizim için iki tane default olarak kullanıcı geliyor. Bunlardan birisi root, birisi Kali. Şimdi iki kullanıcının da kendisine ait bazı yetkileri var, bazı çalışma alanları var diyelim. Buna göre biz işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Biz bir önceki derste e, Kali kullanıcısı üzerinden işlemlerimizi yaptık. Bu sefer root'tan da işlem yapmayı göreceğiz. Şimdi şöyle başlayalım. Şimdi root kullanıcısı olmanın iki farklı yolu var aslında. Birincisi bu terminal ekranı üzerinden olabiliyoruz. Mesela normal, şu an ben Kali kullanıcısı olduğum için buradan normal terminal açmak istediğimde benim için Kali kullanıcısına ait olan terminal açıyor. Şöyle sudo su yazıyorum terminalime. Sudo su komutunu yazdığımda benden bir şifre isteyecek. Eğer şifrelerinizde bir değişiklik yapmadıysanız default olarak gelen hem e, root için hem Kali için gelen şifre Kali. Kali'ye giriyorum. Evet, bir sıkıntı olmadı. Fark ettiyseniz yazılar değişti. Artık ben root kullanıcısıyım. Şöyle clear yapalım. Artık ben burada root kullanıcısıyım. Ama ben sadece bu terminal ekranı üzerinde root kullanıcısı oldum. Mesela geleyim şuradan yeni bir terminal açayım. Ben burada hala Kali kullanıcısıyım. Eğer ben komple tamamen şu an kullanmış olduğum işletim sisteminde Kali kullanıcısı, e, root kullanıcısı olmak istiyorsam bu sağ üstten çıkış yapıp tekrar işletim sistemine giderken e, benden şifre ve isim isteyen yerde root bilgilerimi girerek root olabiliyorum. Şu an onu göstermeyeceğim. E, genel olarak bu terminal ekranı üzerinde işlemlerden ilerleyeceğim. Şimdi şöyle, root ve Kali arasındaki en önemli fark şu. Root aslında kök demek, kökten geliyor. Kali Linux üzerindeki en yetkili kullanıcıdır. Root aslında bütün dizinleri kendi altında tutar. <clears throat> Yani Kali Linux için, daha doğrusu Linux için en yetkili dizin diyebiliriz. Aynı zamanda root bir kullanıcı. Şimdi root üzerine bazı işlemler yapabiliyoruz. Yani daha doğrusu Kali'ye göre daha fazla işlem yapabiliyoruz. Mesela şöyle örnek olarak bir dosya oluşturalım. Tabii bu arada şu anda e, root'ta dizin yapısı biraz daha farklı. Önce ana dizinime dönmem lazım. Şöyle P W D diyorum. Diyorum. Daha sonra tekrar şöyle C D yapalım.
Bakın. Ben normalde Kali ile giriş yaptığımda, L S yaptığımda e, bulunduğum mevcut dizinde bu kadar dizin görmüyorum. Bu dizinlerin detayına ineceğiz. Bunlar çok kafanızı karıştırmasın. Bunları göreceğiz. Fark ettiyseniz burada bayağı bir dizin var. Ben şu anda mesela şurada bulunan arayüze inmek istiyorum. Bunun için de ben şunu demem lazım. Önce home dizinime gitmeliyim. Tire koyuyorum. Sonra home dizinin içerisine desktop'a gitmeliyim. Evet, burada bir hata aldık. Şöyle tek tek gidelim. Gitti şu anda. L S diyelim. Önce Kali dizine gitmem lazımmış. Buradan. Hatta şöyle bir kontrol edelim de. Tamam. Ee, buradan desktop diyerek desktop'uma ulaşmış oluyorum. Yani aslında ben şu anda bu arayüzdeyim diyebilirim. Mesela bu arayüzde bir dosya oluşturalım. Touch deneme diyelim şöyle. Şu anda bu dosya geldi. Ama fark ettiyseniz şu an bu dosyanın üzerinde bir kilit işareti var. Şimdi şöyle root'la oluşturmuş olduğum dosyalarda, dizinlerde genelde e, izinden kaynaklı olarak root en etkili kullanıcı dedim ya. İşte root'la oluşturmuş dosyaları bazen çalıştırabiliyoruz, bazen çalıştıramıyoruz ama genelde e, çalıştırma veya işte okuma etkisine sahip oluyoruz. Ama yazma etkisine her zaman sahip olmuyoruz. Ondan sonra chmod dediğimiz bir komut var. Onu işlerken göreceğiz. Mesela şu an Kali kullanıcısının olduğu terminaldeyim. Şöyle S yapalım. C D desktop yapalım. Yine L S yapalım. Mesela ben bu L S'in içine gitmeyi deneyeyim. Nano ile denemenin içine gitmek istiyorum. Bakın. Denemenin içine geldim. Ama burada bana bir uyarı veriyor. Diyor ki files deneme is unwritable. Denemenin dosyasının içine yazı yazamazsın diyor. Bunun sebebi işte ben bu e, dosyayı root oluşturduğum için yani ben, benim bunu çalıştırma yetkim var. Okuma yetkim var ama ben bunu şey yapamıyorum. E, değiştiremiyorum. İçeriğinde bir değişiklik yapamıyorum. Eğer ben bu dosyayı Kali ile oluşturmuş olsaydım, mesela şöyle Kali ile bir dosya oluşturalım. C D desktop diyerek desktop'a gidelim. Yanlış yazdık. Desktop diyelim. Ee, touch yapalım. Deneme iki diyelim şöyle. Mesela ben bu dosyayı Kali ile oluşturmuş olsaydım, root'la ben bu dosyanın içerisine girip değişiklikler yapabilirim. Mesela şöyle veri girip işte Ctrl X yapardım, E yapardım, Enter yapardım, bunu kaydederdim. Ondan sonra deneme ekleyip bunun içeriğini görüntüleyebilirdim. Bunun sebebi işte e, root daha etkili kullanıcı. Root'un sahip olduğu dizinlerde, root'un kurmuş olduğu dizinlerde, dosyalarda ben root altındaki bir kullanıcı olarak tekrardan şey yapamıyorum. Çalıştıramıyorum ama şimdi bir dosya dizin yapısı dediğimiz bir mantık var. E, az sonra oraya geçeceğim. Bir de son olarak şöyle bir klasör açmayı da göstereyim. Bu yaptığımız işlemleri klasör içerisinde de yapabiliyoruz. Mesela mkdir deneme üç diyelim şöyle. Bakın. Yine aynısı geldi benim için. Mesela şuna tıklayayım. Şu an ben genel anlamda e, kullanıcı olarak Kali kullanıcısı olduğum için terminal vesaire hiç fark etmiyor bu konuda. Genel anlamda Kali kullanıcısıyım. <clears throat> Mesela şuna sağ tık yapayım, bakın. Hiç benim için bir dosya oluşturmuyor bile. Yani create folder yazısına ben tıklayamıyorum veya create document yazısına tıklayamıyorum. İşte bu Kali kullanıcısının farklılığı. Ben bunu açıp görüntüleyebiliyorum ama içerisinde görüntüleyebiliyorum. İçerisinde herhangi bir değişiklik yapamıyorum. İşte Kali ile root arasında önemli bir fark var. Şimdi şöyle yapalım. Hatta son olarak Kali'den size şey ismiyle göstereyim. Mesela denemeyi ben root oluşturmuştum. Root oluşturduğum bir dosyayı silmeyi göstereyim Kali ile. R M diyelim. Deneme diyelim. Bakın bana bir e, uyarı verdi. Bu dosyayı silmek istiyor musun diyor. Diyor. Yes veya no diye bir cevap vermem lazım. Yes için Y yapıyorum. Enter'lıyorum. Bakın benim için sildi. Ama e, bu soruyu şeyde sormayacak diye biliyorum. Klasörde. Şöyle deneyelim. Deneme üç. Tabii şunu yazalım. Evet. Root oluşturmuş olduğum dosyaları başka bir kullanıcı üzerinden silerken, yani daha az yetkili bir kullanıcı değil, daha az yetkili bir kullanıcı üzerinden silerseniz e, sizden bir izin istiyor ama onun dışında herhangi bir şekilde klasör silme işleminde izin istemedi. Şunu da silelim. Genel anlamda aslında kullanıcı farklılıkları bu şekilde. Şurayı da temizleyelim. Şimdi bu e, dosyalar ve dizinler üzerinde yetki farklılıklarını bulunduran, işte izinlerin farklılıklarını, işte izin verme komutunu, izin verme işlemini yapabileceğimiz komut olan chmod'u görelim. <clears throat> Şimdi şöyle, chmod çalıştırmak için önce benim dosyalarım ve dizinlerim hakkında bazı bilgilere sahip olmam lazım. Mesela şöyle birkaç tane dosya oluşturayım ben. Az önce oluşturmuştuk.
Touch diyeyim. Deneme. Ondan sonra touch diyeyim. Deneme iki. Touch diyeyim. Deneme üç. Şimdi L S tire L yapıyorum. Bu parametreyi görmüştük zaten. Şimdi bunlar birer dosya. Zaten ben bunları oluşturduğum için dosya olduğunu biliyorum ama hani atıyorum ben oluşturmadım. Yani benim oluşturmamış olduğum bir kaynağı görüntülemek istediğimde buradan ben onun dosya mı dizim olduğunu anlayabiliyorum. İşte burası farklı parametreler, parametreler alabiliyor. İşte burası düz çizgi ise dosya, yani file, e, D ise directory. Tabii buraya gelen farklı parametreler, farklı parametreler de var. İşte B var, C var, L var gibi. Onların da kendi içlerinde detayı var. Şu an ona girmeyeceğim. Şimdi aslında buradaki yazılar karmaşık görünüyor olabilir ama hepsinin bir anlamı var. Burada mesela root root yazıyor. Bu hangi kullanıcı üzerinden oluşturulduğunu bize gösteriyor. Şimdi ilk baştaki şu, e, harflerden başlayalım. Bu ilk kısım bana şunu veriyor. Bu dosyanın tipini veriyor. Şu an çizgi olduğu için bu bir, e, şey. Normal dosya. Ondan sonraki bu üç kısım dosyayı oluşturan kullanıcının yetkileri. Ben bu dosyayı hangi kullanıcıyla oluşturmuşum? Root kullanıcısıyla. Yani root kullanıcısının aslında dosya oluştururken sahip olduğu yetkiler neymiş? R ve W. Bunların detayına gireceğim. Öncelikle şuraya bir anlatayım. Ondan sonra bunların detayını işleyeceğiz. Ondan sonraki üç kısım e, grup dediğimiz bir olay var. E, burada Kali Linux üzerinde grup olarak çalışabilirsiniz. E, işte çalışan grubun bu dosya üzerindeki izinleri. Yani bir grup bu dosyayı görüntülemek isterse hangi yetkilere sahip? Sadece okuma yetkisine sahip. Çalıştırma veya yazma yetkisine sahip değil. Yani R okuma anlamına geliyor. Read'den geliyor. <clears throat> Ondan sonra bu en sonki üç kısım şu anda bulunmuş olduğum kullanıcının sahip olduğu izinler. İşte neymiş? Bu da sadece okuma yetkisine sahipmiş. Yani çalıştırma veya yazma yetkisine sahip değilmiş. Şimdi ben herhangi bir kullanıcıya yetki verebiliyorum. Öyle söyleyeyim. Bunu da chmod dediğimiz bir komut üzerinden yapıyoruz. Ama ondan önce şurada bir notepad açalım. Evet, notepad'imiz yokmuş burada. Neyse, terminal üzerinden ben size bunu anlatmaya çalışayım. Şöyle yeni terminal açayım. Şimdi orada az önce görmüş olduğum harflerin her birinin bir detayı var aslında. Şöyle küçültelim.
Mesela şurada R yazıyor. R aslında okuma anlamı, okuma anlamına geliyor. Ve bunun sayısal karşılığı dört. Ondan sonra W harfi var. W'nin sayısal karşılığı yazma. Bunun da pardon W yazma anlamına geliyor ve sayısal karşılığı da iki. En son olarak burada gözükmeyen bir parametremiz var. O da X parametresi. X çalıştırma anlamına geliyor. Çalıştırma anlamına geliyor. Ve bunun da parametresi sayısal karşılığı bir. Şimdi biz dosyalarımıza, dizinlerimize izin verirken şu şekilde izin veriyoruz. Chmod yazıyoruz. Chmod e, komutu üzerinden biz izin veriyoruz. İşte mesela atıyorum diyorum ki dört, e, iki, ondan sonra işte bir. Hangi klasör üzerine veya dosya üzerine ben bu izni vermek istiyorum? Ben deneme üzerine vermek istiyorum şu anda. Deneme diyorum. Şimdi aslında şunu yapmış oldum. Bu ilk rakam buradaki benim ilk üçlüye, yani dosyayı kurmuş olan kullanıcıya vermiş olduğum yetkilendirme. dört neye denk geliyor? Okumaya denk geliyor. Ondan sonraki rakam ikiye denk gelen rakam, iki numaralı yerdeki rakam. Ortadaki üç kullanıcı bu neydi? İşte grup kullanıcıları. Bunlara da W ile W yetkisini, yani yazma yetkisini vermiş oluyorum. Ondan sonra burada bir var. Bu bir de son üç kullanıcı olan şu anda aktif olarak sistemde çalışan kullanıcıya vermiş oluyorum. Mesela şöyle yapabilirim. Okumayla çalışmayı aynı anda verebilirim. Bunun için şunu yapmam lazım. İşte şuraya geleyim. Mesela okuma ve çalıştırmayı aynı anda vermek istiyorsam işte bu sayısal değerleri toplayıp vereceğim. dört ile bir beş mesela. Mesela atıyorum okumayla okumayla yazmayı yazmayı aynı anda vermek istiyorsam işte onların sayısal değerlerini toplayacağım. İşte altı şeklinde veya ben hepsini aynı anda vermek istiyorum. Okuma, çalıştırma, yazmayı aynı anda vermek istiyorum. Bu durumda benim yedi yazmam lazım. Veya işte sadece çalıştırmayı yazmayı vermek istiyorum. Bu durumda üç yazmam lazım şeklinde düşünebilirsiniz. Mesela geliyorum. Ben bu durumda ne yapmış olacağım en son olarak? Şu anda aktif olan, e, dosyayı kurmuş olan kullanıcıya dört, yani okuma yetkisini vermiş olacağım. Okuma yetkisi zaten burada e, şey yetkisi var. Read yetkisi var. Mesela buraya read değil de ne verelim? Çalıştırma verelim. Çalıştırma yetkisi yok burada. bir verelim. E, grup kullanıcılarına da iki ile çalışımı e, yazmayı verelim. Doğru. Normal. Şu anki aktif kullanıcı için de bir ile çalıştırmayı verelim. Enter'lıyorum. Bir hata almadık. Eleştirili ediyorum.
Evet, bakın şu anda buradaki ile buradaki deneme arasında bir fark var. Artık yetkilerim değişti. Mesela şöyle gelelim. Farklı e, şeyler için yapalım aynısını. Şurayı kapatalım artık. Şunu biraz büyütelim. Chmod'a yine geliyorum. Bu sefer diyorum ki ben bütün yetkileri vereyim. Neye vereyim? Denemeye vereyim. Tıklıyorum. L S D diyorum. Bakın şu anda burası biraz karmaşık gözüküyor ama şu anda benim denemeye bütün yetkilerim verilmiş durumda. Ve fark ettiyseniz buradaki kilit işareti de kalktı. Yani artık ben buna bir Kali paneli üzerinden ulaşabilirim. Şöyle geleyim, bir Kali terminali açalım kendimize. Artık benim ee, şöyle söyleyeyim. Denemeye Kali üzerinden normal olarak, normal olarak ulaşabiliyorum. L S diyelim. C D desktop diyelim. Ee, L S diyelim tekrar. Nano deneme diyelim. Normalde bunu root kullanıcısıyla girmiş olduğum için burada bana bir uyarı verecekti ve ben buraya ne yaparsam yapayım bu dosya içerisinde herhangi bir kayıt işlemi yapamayacaktım. Ama artık kayıt işlemleri gerçekleştirebiliyorum. Mesela geliyorum buraya, herhangi bir veri giriyorum şöyle. Fark etmez benim için. Girdim. Ctrl X yapıyorum. Yes yapıyorum. Enter yapıyorum. Ondan sonra cat'le dosyamın içeriğini görüntülemek istiyorum. Evet. Bir sıkıntı yok. İşte bunu bize sağlayan chmod dediğimiz e, yetkilendirme işlemlerinde kullandığımız e, komutumuz aslında. Oldukça kullanışlı bir komut. Bu chmod'u Kali üzerinden de çalıştırabilirsiniz. Root üzerinden de çalıştırabilirsiniz. E, genel anlamda chmod bu şekilde. Bu derslik bu kadar. Görüşürüz.